Herkese selam arkadaşlar. YouTube kanalıma, evime, mutfağıma hoş geldiniz. Bugün harika bir tarifle buradayım. Tam mevsimiyken her yerde bulabileceğimiz çileklerimizden çok güzel bir tarif buradayım. İsterseniz hemen başlayalım. Ben her sene yapıyorum. Sizler de böyle benim gibi doğal beslenmeyi, bir şeyleri kendiniz yapmayı seviyorsanız, kendinize, çocuğunuza doğal şeyler vermek istiyorsanız mutlaka sizler de yapmanızı tavsiye ederim. Pazardan tek tek seçerek aldım. Şöyle sağlıklı, temiz çileklerimden bir güzel çilek reçeli yapalım. Oğlum hem çileği hem de çilek reçelini çok sevdiği için ona böyle doğalından, en sadesinden, içine ne koyduğumuzu bildiğimiz çilek reçelinden yapmak istedim. Hem kendimiz için hem de çocuklarımız için. Dediğim gibi hazır şeyleri almayalım anneler, özellikle böyle hazır şeylere koşmayalım. Çünkü içerisinde ne olduğunu bilmiyoruz. İçerisinde çok çok farklı koruyucu maddeler olduğu için çocuklarımız için çok tehlikeli. Dediğim gibi böyle yapabileceğimiz şeyler varsa kendimiz yaparsak daha iyi olacaktır. Hem sevdiklerimiz için hem kendimiz için hem de çocuklarımız için. Şöyle bir güzel çileklerimi ayıklıyorum saplarından. Sizler isterseniz sirkeli suda, karbonatlı suda da bekletebilirsiniz. Ben şöyle 5-6 kez temiz bir şekilde bir suda yıkadım. Çok kötü çilekler olmadığı için suda da beklettim ama sade suda beklettim. Çünkü ben çileklerimden emin olduğum için ve artı temiz olduğunu emin olduktan sonra yıkamayı bıraktım arkadaşlar. Şöyle 3-4 suda bir güzel yıkadım. Önce saplarını ayıkladıktan sonra sonradan çileklerimizi artık reçel yapmak için devam edebiliriz. Şöyle bir güzel çileklerimi ayıkladım ve geldim arkadaşlar. 1 kilograma yakın hemen hemen bir çileğim var burada. Şöyle ayırdım. Ucundaki küçük saplarını da birazdan temiz yıkadıktan sonra bıçağımla keseceğim. Şöyle dediğim gibi sade bol suda bir güzel yıkadım. Birkaç kez yıkadım. Suda da beklettim. Dediğim gibi hiçbir şey yoktu. Temizdi çileklerim. Onun için ekstra bir şey eklemek istemedim içerisine. Dediğim gibi inceledim ve hiçbir şey olmadığı hissettikten sonra artık çileklerimi temizce kuruladıktan sonra, suyundan arındırdıktan sonra şöyle sapları olanları, içerisinde kalanlar bazılarında yoktu arkadaşlar. Şöyle ucundaki yaprak bölümündeki saplarını alıyorum ve büyüklerini ikiye bölüyorum. Küçüklerine dokunmuyorum. Şöyle gerçekten çok güzel çilekler de şansıma güzel çileklerden seçtim. Çünkü reçel yapacağımız için hem renk olarak hem de tad olarak da gerçekten çok güzeldi. Şöyle tüm çileklerimi saplarından ayıklıyorum arkadaşlar.
Geniş yaygın bir tenceremin içerisine çileklerimi koydum ve üzerine şekerimi ilave ediyorum. 1 kilogram da toz şekerim vardı. Şöyle üzerine kaplayacak şekilde tüm çileklerimi örttükten sonra kapağını üzerine kapatıyorum ve bir gece bekletiyorum. Ertesi gün şöyle çileklerim bir güzel sulanmış arkadaşlar. Hiçbir şey yapmadan kısık ateşe alıyorum ocağıma ve ağır ağır kaynaması için bekliyorum artık. Şöyle göstereyim sizlere. Tüm şekerimiz alta çökmüş ve çileklerimiz bir güzel sulanmış. Bu arada bir gece bekletmek istemezseniz hemen de çilek reçelini yapabilirsiniz. Böyle temiz yıkayıp doğradıktan sonra şekerini ilave edip bir miktar su ilave edip kaynaması için bırakabilirsiniz. Ama eğer ki zamanınız varsa benim gibi böyle şekerini ilave edip bir gece buzdolabında bekletebilirsiniz. Dışarıda da bekletebilirsiniz, hiç fark etmiyor. Ben beklettim, şöyle tamamen sulandı. Böyle daha iyi oldu. Ocağıma aldım, kısık ateşe aldım. Şöyle görüyorsunuz artık köpürmeye başladı. Her köpürdükçe, kaynadıkça üzerinden köpüğünü aldım. Mutlaka sizler de köpüğünü alın arkadaşlar. Çilek reçelinizin güzel olmasını istiyorsanız mutlaka bu köpüğü toplamanız gerekiyor üzerinden. İçerisinde kalmasın. Şöyle ben dediğim gibi her köpürdükçe, kaynadıkça üzerinden aldım. Arada da karıştırdım çünkü daha çok diri olduğu için çok fazla parçalamadan çileğimi şöyle arada karıştırıp köpüklerini topladım. Şimdi ben bir miktar bir 15-20 dakika kadar çilek reçelimi bir güzel kaynattıktan sonra çileklerimi içerisinden alıyorum arkadaşlar. Sade suyunu kaynatacağım. Çünkü şöyle içinde diri kalmasını istiyorum. Tamamen kaynatmıyorum. Bir saate yakın kaynattım ama bu bir saate yakın çileklerle beraber kaynamadı. Şöyle 15-20 dakika kadar kaynadıktan sonra şöyle bir kevgir yardımıyla tanelerini içinden çileklerimi çıkarıyorum. Ve sonradan ocağıma tekrardan tenceremi alıp bir güzel kaynatıyorum. Bir yarım saat kadar, 40 dakika kadar. Biraz önce belirttiğim gibi sizler de mutlaka böyle yapın. Bir miktar 15-20 dakika kadar kaynattıktan sonra çileklerinizi içinden alın. Sade suyunu kaynatıp istediğiniz kıvama geldiğinde durdurabilirsiniz. Ama eğer ki çileklerle beraber yaparsanız çok dağılacaktır. Güzel bir görüntü ve güzel bir çilek reçeli olmayacaktır. Şöyle ben tüm çileklerimi içinden ayıkladıktan sonra tekrardan tenceremi ocağıma alıyorum ve yarım limonun suyunu ilave ediyorum. 1-2 tane limon tuzu da koyabilirsiniz eğer limon suyu elinizde yoksa. Limon suyumu da içerisine koyduktan sonra istediğim kıvama gelene kadar 30-40 dakika kadar kısık ateşte kaynattım. Kıvamını da eğer ki böyle Bir reçel kıvamına geldiğinde anlarsınız zaten. Ya da böyle bir şerbet yaparız ya tatlı için. Öyle bir kıvam da olabilir. Çünkü soğuduğunda da biraz kendini zaten daha ağırlaşacaktır. Şöyle 30-40 dakikanın sonunda kaynarken reçelimizin ne kadar böyle ağırlaştığını görebiliyorsunuz arkadaşlar. Artık reçelimin çileklerini tekrardan ilave ediyorum. Bir 5-10 dakika tekrardan bu şekilde kaynatıyorum. Reçelimin tenceremin ocağını kapatana kadar üzerinde oluşan köpükleri hep topladım arkadaşlar. Mutlaka sizler de toplayın. Suyunun ne kadar katılaştığını fark edebiliyorsunuzdur. Dediğim gibi çok çok daha böyle katı seviyorsanız daha uzun bir süre kaynatabilirsiniz. Bu arada bir tatlı kaşığı kadar da tereyağı ilave ettim. Bu da bir tercih meselesi. Hem lezzeti hem de görüntüsünün parlak olması için ben ilave ettim. Sizler koymayabilirsiniz arkadaşlar. Böyle bu şekilde de bir 5-10 dakika çileklerimle birlikte tekrardan özleşene kadar kaynatıyorum. Sonradan ocağımı kapatıp oda sıcaklığına geldiğinde kavanozlarımı koyup dolabıma kaldıracağım. Mutlaka sizler de yapın. Dediğim gibi böyle çilek mevsimiyken kendinize yapıp kahvaltınızda yiyebilirsiniz. Gerçekten çok güzel. Tereyağım eriyene kadar bir güzel karıştırıyorum ve kaynamaya bırakıyorum. Ocağımı kapatana kadar üstünde oluşan tüm köpükleri topluyorum arkadaşlar. Sizler de mutlaka köpüklerini toplayın reçelinizin güzel olması için. Şöyle tane tane çok güzel bir reçel oldu. Eğer ki başından sonuna kadar içinde olmuş olsaydı böyle tane kalmayacaktı çilekleriniz. Buna dikkat edin arkadaşlar. Şöyle tanelerini görebiliyorsunuz. Gerçekten güzel oldu ve elinizden geldiği kadar şansınız varsa minik çilekler seçin. Benim birkaç tane de içinde büyük olduğu için böldüm ben. Oda sıcaklığına geldikten sonra tenceremi artık kavanozlarıma koydum. Dolabıma kaldırdım. Kavanozumuzun kenarlarında beyaz oluşan şeyler tereyağı arkadaşlar. Reçelimizin içerisine koyduğumuz için dediğim gibi bunu koymayabilirsiniz. Ben bir miktar tereyağı koymuş olduğum için kavanozun kenarında şöyle beyaz beyaz görünen şeyler de içerisinde tereyağı. Bol taneli mis gibi kokan bir reçelimiz oldu arkadaşlar. Dışarıda emin olun böyle taneli ve böyle güzel kokan, böyle güzel lezzeti olan bir reçel yoktur. Her zaman dediğim gibi insanın kendi yaptığı şey daha farklıdır. Şöyle görüyorsunuz bol taneli ve hiç dağılmamış bir reçel.
Şöyle kıvamını da sizlere yakından göstermek istiyorum. Dediğim gibi daha fazla kaynatırsanız daha fazla bir katılık olmuş olur ama bu kadar yeterliydi benim için. Dediğim gibi sizler daha çok yoğun istiyorsanız daha çok fazla kaynatabilirsiniz. Bir tarifin daha sonuna geldik arkadaşlar. Reçelimiz bu şekildeydi. Sizler de yapmak isterseniz şimdiden kolay gelsin. Afiyet olsun. Bir sonraki tarifte görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın.